Sabah erken uyandım, Urfa'mı bir turladım. Balıklı Göl dergahın havasını kokladım. Geldim Bekir Usta'ya, oturdum bir masaya. Aldı soğan biberi, getir dedim ciğeri. Aldım soğan biberi, getir dedim ciğerim. Gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele. Gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele. Yarım arkası yarım, gelsin yayık hayranım. Kalite, hijyen, lezzet, servisine hayran. Tarihin sıfır noktası, Urfa ciğer dünyası. Eviniz gibi rahat, Bekir Usta'nın sofrası. Eviniz gibi rahat, Bekir Usta'nın sofrası. Gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele. Gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele. Hele gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele. Gel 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 hele, gel bir ciğer ye hele.